Herkese merhabalar efendim. Telveci Kız kanalıma herkes hoş geldi, sefalar getirdi diyerek yine bir video ile karşınızdayım. Önümde gördüğünüz bu fincanı sevgili akrepler ve yükselen burcu akrep olan arkadaşlarımıza özel kapattım. Sizler için efendim Şubat ayına özel iş, para, kariyer falı olsun istedim. Bu içerik çok seviliyor. O yüzden iş, para, kariyerle devam ediyoruz. Dilerim ki güzel şeyler duyarsınız. Gönlünüzden geçenler çıkar fincanınızda. Ve yine bu süreçte sizlere rehberlik edebilmesi için bir de melek mesajı çekmek istiyorum. Artık bu kartların bir klasik oldu. Bu kartlarımın enerjisine çok güvendiğimi hep söylüyorum. Sizler de çok seviyorsunuz. Siz akrepler için ben kartlarımı karıştırıyorum. Fakat lütfen siz de kartlarıma konsantre olun ve hemen melek mesajınızı çekelim sevgili akrepler. Dediğim gibi fal yorumumdan sonra inşallah sizler için yorumlayacağım. Evet, şimdi herkes hazırsa, herkes fincana odaklandıysa hayırlar olsun, şerler geri dursun diyerek fincanınızı açtım efendim. Hemen anlayan arkadaşlar için bir göstermek istiyorum. Bir fikir sahibi olun istiyorum. Sonrasında ben kendi gördüklerimle ve tabii ki kendi hissettiklerimle devam edeceğim. Bu arada sizler bana kişisel olarak da ulaşabilirsiniz. Bunun için yapmanız gerekense WhatsApp ya da Instagram üzerinden mesaj yoluyla efendim benimle iletişime geçmek. Her ikisi de şu anda tam karşınızda duruyor. Şimdi iş, para, kariyer dediğim için elbette gördüklerimi bu konu başlığı üzerine değerlendireceğim. Ve en dikkatimi çeken şeyle başlıyorum. Böyle biraz sessizleşiyor gibisiniz sevgili akrepler. Özellikle iş hayatının içinde olan sevgili akrep burçları biraz daha böyle kendi köşelerine çekilmek isteyecekler Şubat ayında. Şimdi iş yeri biraz karışık gibi açıkçası ama bu sizinle ilgili bir durum gibi de durmuyor. Fakat iş arkadaşlarınız, belki işvereniniz, işverenseniz belki çalışanlarınız. Hani böyle bir huzursuzluk, bir sıkıntı var. Böyle herkes birbirinin bir açığını mı kovalıyor artık, nedir bu durum bilemedim ama siz bu kaosun içinde, yani bir kaos var, ciddi manada bir kaos var gibi görünüyor. Siz bu kaosun içinde kendinizi böyle bir saklama isteği, bir geri çekilme bu ama birinden korktuğunuz için veya işte bir hatanız olduğu için falan değil. Yani hakikaten artık böyle mental bir yorgunluk var gibi duruyor ve bu mental yorgunluktan dolayı ben böyle bir kendimi geri çekeceğim, bir fanusa sokabilsem kendimi de keşke soksam durumundasınız. Aslında çok da iyi yaparsınız. Çünkü hakikaten bir kaos ortamı var ve bu kaos sizi uzun zamandır yoruyor gibi duruyor. Kendinizi geri çekmek biraz sizi dinlendirecektir. Negatif bir enerji oluşmuş çünkü bu işle alakalı, bu kaosla alakalı üzerinizde. Bu negatif enerji size negatif düşüncelere sebep oluyor. Bunlardan sıyrılmak adına doğru bir hamle olur gibi görünüyor sevgili akrep burçları. Bunun yanı sıra bakın bir imza işiniz var. Hayırlı atılacak bir imza gibi duruyor. Yani pasaport, vize işlemleri olabilir.
Böyle bir devlet dairesini ilgilendiren işte bir noter işiniz vesaire olabilir. Bir mal alma, mal satma, böyle hayırla atılacak bir imzanız da var gibi duruyor Şubat ayında. Yani böyle bir devlet kapısında bir işiniz varsa kolaylıkla hallolur gibi görünüyor açıkçası sevgili akrep burçları. Ayrıca bakın, yani bence bu bir başarı, bir kutlama, böyle bir durum da söz konusu. Yani bu illaki işle ilgili olmak zorunda değil. Belki bir spor dalıyla ilgileniyorsunuz. Belki hobileriniz var. Onları böyle bir göz önüne seriyorsunuz. Yani ilgilendiğiniz bir durumla alakalı bir başarınız ve bir kutlamanız. Kutlama dediğimizde de illaki böyle eller havaya, kadehler havaya diye düşünülmesin. Yani belki birkaç arkadaşla bir araya gelip bir kahve içmek de bir kutlama olabilir. Böyle bir kutlamanız olacak gibi duruyor sizin. İllaki işle ilgili değil dediğim gibi. Günlük hayatınızla ilgili güzel bir gelişmeyle ilgili, hobilerinizle ilgili, belki bir sporla uğraşıyorsunuz, orada bir başarı var. Belki bir kursa yazıldınız, oradan mezun oluyorsunuz vesaire vesaire. Böyle de bir durum var sevgili akrep burçları. Ve bakın biri var, sizinle bir görüşme talep edebilir. Örneğin işsizseniz bir yerden mülakata çağrılabilirsiniz. Ya da çalışıyorsanız yine böyle üst düzey birisi sizinle böyle bir ciddi görüşme yapıp terfiyle alakalı sizle ilgili bazı düşüncelerini sizinle paylaşabilir. Yani önemli bir görüşmeden bahsediyorum. Böyle de bir görüşmeniz olacak gibi duruyor. Sizin de yine herkes gibi, hepimiz gibi şu anda içinizde bulunan bir sıkıntı var. Belli ki bir stresli durum var. Bu durum bir süre daha devam eder ama böyle Şubat'ın sonunda bulmaz. Bu durumla alakalı da bir rahatlama yaşarsınız gibi görünüyor sevgili akrepler. Evet efendim, şimdi hemen tabağa geçiyorum. Tabak akarken biliyorsunuz ki her zaman olduğu gibi bunun genel bir fal olduğunu da sizlere bir kez daha hatırlatmak istiyorum. Ben genel fallarda ne derim hep? Bilen arkadaşlar mutlaka ve mutlaka yükselen burçlarını da takip etsinler. Ve hatta bilen arkadaşlar mümkünse ay burçlarını da izleyip dinlesinler ki kendileri adına daha iyi bir öngörü oluşturabilsinler. Bu önemli bir ayrıntıdır. Artık eski abonelerim bu hatırlatmamdan sıkıldılar biliyorum ama aramızda günden güne yeni arkadaşlar katıldığı için tabak akarken her defasında aynı hatırlatmayı yapıyorum. Yani biliyorsanız mutlaka en azından yükselen burcunuzu da dinleyin. Çünkü bu adı üzerinde genel bir fal. Evet, şu anda bütün şekiller artık meydana çıktı. Herkes görmüştür diye düşünüyorum ve kendi gördüklerimle devam ediyorum. Bakın bir kere Çok güzel. Mutluluktan akıtacağınız bir gözyaşınız oluyor sevgili akrepler Şubat ayında. Şimdi iş para kariyer falında olduğumuz için hakikaten bu beni heyecanlandırdı. Atama bekleyenler varsa böyle atanıp ay böyle bir mutluluktan ağlayabilirler. Tayin bekleyenler varsa bu gerçekleşebilir. Terfi bekleyenler varsa bu gerçekleşebilir. Beklediğiniz bir para varsa o gelebilir. Yani hakikaten böyle mutlulukla, duygusallıkla dökeceğiniz bir gözyaşı var. Böyle dertten, tasadan değil de hakikaten böyle mutluluktan dökeceğiniz bir gözyaşı var Şubat ayında. Artık gönlünüzden ne geçiyorsa o gerçekleşsin ve siz de o gözyaşını bir an önce mutluluktan dökün efendim. Ayrıca böyle bir iş kurmak ya da işte hobilerinizi mesleğe çevirmek gibi bir düşünceniz varsa da bununla ilgili harekete geçebilirsiniz ki böyle düşüncesi olanlar harekete geçecekler gibi duruyor açıkçası. Bir adım var çünkü. Artık kendi işinizi kurmak mıdır, bu hobilerinizi mesleğe çevirmek midir? Belki sektör değiştirmektir. Ya da şöyle de düşünebiliriz. Belki bir araba almak istiyorsunuz, bununla ilgili bir harekete geçiyorsunuz. Belki ev almak istiyorsunuz, bununla ilgili harekete geçiyorsunuz. Yani böyle bir harekete geçme, bir adım atma ve bu harekete geçişin, bu adımın size olumlu pozitif dönüşleri olacak gibi duruyor Şubat ayında. Yine negatif enerjiniz, yani nazar anlamında var mı? Tabii ki var. Olmasa şaşardık. Hele ki akreplerde olmasa çok şaşardık. Yine böyle üzerinizde kem göz var. Hele ki gizli bir düşmanınız var. Bunu çok net söyleyebilirim ki böyle düşmanlı düşmanlı konuşmayı ben çok sevmem. Beni yakından takip edenler bilirler ama burada daha uygun bir kelime bulamadım açıkçası. Hakikaten böyle fesatlık peşinde olan gizli bir düşmanınız var gibi duruyor. Ve zarar verebiliyor mu? Verebilecek mi? Hayır, ama belki laflarıyla, sözleriyle sizi yine böyle bir ters düz edebilir. Yani çünkü yılanlı bir zehirli bir yılan gibi düşünün. Yılanlı bir zehir diyecektim neredeyse. Zehirli bir yılan gibi düşünün. Söylediği her şey zehir saçan biri gibi. Zarar veremeyecek ama dediğim gibi sizi bir ters düz edebilir. O insana karşı da lütfen dikkatli olun. Siz zaten onun kim olduğunu yüksek ihtimalle biliyorsunuz. Kendinizi ondan, o kişinin şerrinden, o kişinin negatifliğinden koruyun efendim diyorum ve kahve yorumumu burada sonlandırıyorum ki zaten beni yakından takip eden herkes bilir ki ben böyle genel fallarımda çok detaya girmem. Çok net gördüğüm şeyleri yorumlarım ki daha fazla insanın hayatına dokunabileyim. Daha fazla insan bu fallardan faydalanabilsin.
Evet, şimdi videomuzun başında sizler için bir de melek mesajı çekmiştim. Şimdi elbette ki kartınızı açacağım ki bu kartlarımın enerjisine çok güveniyorum. Bu kartlarımla soru cevap seansları da yapıyorum ve gerçekten çok başarılı geçiyor. O yüzden ne geldi size inanın sizin kadar merak ediyorum. Fakat kartı açmadan önce kendim için minicik de bir ricada bulunmak istiyorum. Böyle videoların devamı için sizlerin beğenilerine ve yorumlarına talibim efendim. Çünkü benim için gerçekten en büyük motivasyon kaynağı sizlerin beğenileri ve yorumları. Ve belki ilk defa karşılaştık. Sesimi ilk defa duyuyorsunuz. Yine ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz diyerek melek mesajınızı açtım. Herhalde gelebilecek en net kart geldi size sevgili akrepler. Evet diyor size melekler. Kalbindeki sorunun cevabı evet. Yani gerçekten çok sevdiğim bir karttır. Hiç zorlamaz. Gelen soru cevap seansları da yapıyorum demiştim ya. Bu cevap geldiğinde gerçekten beni çok mutlu ediyor. Hiç yorum katmaya gerek kalmıyor. Şimdi gönlünüzden ne geçiyor? Örneğin işsizsiniz. Diyorsunuz ki bu ay işe girebilecek miyim? Sorumuzun cevabı evet. Diyorsunuz ki ben araba alabilecek miyim? Sorumuzun cevabı evet. Diyorsunuz ki ben evimi değiştirebilecek miyim? Sorumuzun cevabı evet. Yani gönlünüzden geçen sorunun cevabı evet. Olumlu olumsuz. Yani şu kişi bana düşmanlık yapan kişi şu kişi mi diye soruyorsunuz. Yine evet. Dediğim gibi çok net bir kart. Eminim ki sizi de mutlu ve tatmin etmiştir. Burada olan, beni izleyen, beni dinleyen herkese çok teşekkür ediyorum. İyi ki buradasınız, iyi ki varsınız efendim. Bir suçlisan ettiysem ki mutlaka etmişimdir. Her birinizin affına sığınarak sağlıkla, sıhhatle bir sonraki videomda yeniden görüşebilmeyi diliyorum. Hoşçakalın.